Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life ilk defa oynuyorum. Yani ilk defa oynuyorum da videoda ilk defa oynuyorum. Ee, şimdi sizlerle birlikte karakter yapacağız. İşte böyle benim karakter yerlerim var. Yani boş karakterler seçtim. Tabi burada benim karakterlerim de var. Her neyse e, yani karakter yapacağız sizlerle birlikte. Kendi yeni karakterimi, bunu söylemiştim olsun yine söyleyeyim. Ve umarım güzel <laughs> olur yani. Benim, ben önceden de Toca Life oynuyordum. Bazı paralı yerlerim de var. O yüzden bir sürü karakter şeyim falan var. Ee, o yüzden ne çektim <laughs> onu unuttum ya. Ha işte o yüzden yani sizle beraber baştan bir karakter yapacağız. Ben eskiden Toca Life oynuyordum. Yani <laughs> böyle sesimi daha önce bir videoda yapmıştım. O videoyu kimse umarım izlememiştir. Bakmadım da yani <laughs> çok saçma sapan bir video oldu. Neyse bu video yani yapmam aslında arkadaşlar. Ben bu videoyu <laughs> Ağustos ayında yayınlayacaktım. Ben Ağustos ayında bir Toca Life videosu çekmeyi düşünüyordum. Sonra beceremedim, boş verdim, geçtim. Zaten kanalı Ağustos ayında açtım. Yani zaten kanalda başta hem Toca Life hem editler falan diye düşünüyordum. Her neyse artık başlayalım. Evet, bu benim bebek yani. Şaka şaka. Neyse evet ben bebek değilim yani bu kadar büyük de değilim aslında, bu yani yirmi yaşında falan gibi gözüküyor. Ama bu da bu işte küçük olsa yaşlı da değilim. Bu boyda da yaşlı oluyor. Ne diyorum ben ya? <clears throat> Ama bu da çok kısa gibi yani. Bu daha güzel de yani. O da çok kısa gibi. O yüzden emin değilim. Ne diyorum ya? <laughs> Ee, işte o yüzden büyük ihtimalle bunu yaparım. Ama yani bu bilmiyorum. Bu çok kısa aslında. Bu benim normal boyum gibi ama yo değil. Evet bu aslında bir on yani bebek olduğuna göre bir on falandır. Yani bir on bir yirmiye kadar falan olması lazım. Kısa olduğu için ben neden bu kadar gerisinde konuşuyorum? Bu da bir altmışa kadardır. Bu da işte bir altmışa geçme, diğeri de yaşlılık zaten. Tamam ben buyum. Hem zaten gerçek tamamen her şeyi aynı yapmıyoruz. Evet benim tenim koyu değil. Ee, o yüzden açık bir tane yapacağım ve ben hep arkadaşlar hep aynı teni yaparım. Yani Toca Life'dan önce oynadığımda söylemiştim. Ben hep bu kadar çok konuştuğumu ben de bilmiyorum. Evet hep bu teni yaparım. O yüzden bu teni yapacağım. Yani bu da olabilir. Bu da güzel bir ten. Veya bunu da benim kuzenim falan yapıyor ama dediğim gibi ben hep aynı teni yapıyorum. Bunlar değişik değişik bir sürü ten var tabii de. Bu da iyiymiş mesela. Neyse ben dediğim gibi hep bunu yapıyorum. Güzel benim tenimde. <laughs> Evet şimdilik e, böyle olsun işte, güzel yani. Benim tenim çok koyu da değil mesela, böyle siyahi falan da değilim. Yani biraz yani benzesin ama tamamen aynı yapmayacağım. Yani tamamen aynı yaparsam ne anlamı kalır ki yani. Sonuçta bu senin hayali karakterin. Neyse ben bu kadar niye konuşuyorum ya. Hmm. Neyse ilk bölüm diye çok konuşuyorum. İlk bölüm diye çok konuştuğumu düşünün. Sonra bu kadar konuşmayacağım. Evet burada hiçbir şey yok zaten, burası erkek saçı. Ee, yani yine de bakayım. Ben hep bakarım yine de. Ama yok. Şimdi burada aslında birkaç saç oluyor bunun gibi mesela kısaca ama genel olarak güzel bir şey olmuyor. Şimdi ben kesin böyle dedim diye ve geçtim diye mükemmel böyle diye şaka şaka yiyeceğimiz bir şey olacak. Bu nasıl bir tanımdır ya? Her neyse. O yüzden burayı da e, hemen <laughs> arıp bütün hepsine bakmam lazım ve hiçbir şey bulmayacağım. Ama olsun. Belki de dünyanın en güzel saçını bulacağım. Asla bulmayacağım bilsem de ben Yeter ya bu kadar konuşmak. Ben kendimden sıkıl, yani sıkılmadım da büyük ihtimalle herkes sıkılıp bu videoyu izlemeyecek ama olsun. Her neyse, e, şimdilik ben bu saçı yapmayacağım. Sonuçta benim saçım bununla alakası bile yok. Neyse başlayalım. Şimdilik biraz hızlı yapacağım burayı. Yani bakayım erkek saçı, kız saçı, yani neyse yukarıdan <laughs> bildirim geldi. Bakıyorum bakıyorum. Evet, hiçbir şey bulamadım. Yani orayı hızlandırdım, yoksa ben biraz daha uzun bakmışım ama konuşmam yavaş olduğu için ben yine çok gerekli şeyler açıklıyorum ve tabii ki hiç, yani o kadar güzel bir saçım var. Şu an kafamdaki güzel bir saç da hani benim saçıma hiç benzemiyor ve ben bu tarz bir saç istemiyorum. Her neyse, evet, şimdi normal kız saçına gelelim. Ee, bilmiyorum ya, burada da bayağı çeşit var aslında, yani o yüzden güzel oluyor. Şimdi buradan bakacağım, benim saçım aslında uzun, yani uzun gibi ama uzun bayağı aslında, omzumu geçti. Evet, bu, bu çok güzel sanki. Evet, bu saç güzel ama benim saçıma pek benzemiyor. Olsun, yani biraz benziyor sonuçta. Evet, bu, yani bunu pek, pek beğenmedim. Her neyse, ne gösteriyorum. Bu saç çok düz. Yani çok düz aslında, benim boyuma yetiyor ama bu güzel. Mesela bu daha dalgamsı falan. Neyse, bu saç da olabilir ama bilmiyorum. Bu da çok kabarık. Bu da benim kakülüm hiç yok zaten. Ee, sonra bu saç da, bunun da önüne çok saç geliyor. Yani kabarık bir şey istiyoruz diye. Ben normalde bunun gibi saçım hep yandan topluyorum ama bununla alakam yok. O yüzden bunu da yapacağım. Bu zaten bedava, yani boşuna para yatırdık. Ee, bu ne alaka? Bu benimle hiç alakası yok. Neyse. Bu çok güzel bir saç ama ben, ben yine istemiyorum benim karakterimde olmasını. Tabii en olmadı bu karakteri belki de karakterimi böyle yaparım. Yani her neyse, saç güzel ama ben hiç iki yandan toplamam. Genel başarılı. Ha, bu güzelmiş. Bu benim saçıma benziyor boy olarak. Ve bilmiyorum, ben aslında daha kabarık bir şey istiyorum. Bu çok düz gibi ama tabii güzel yani. Bu, bunu yaparım büyük ihtimalle yani. Şu an en iyisi bu. Zaten bitti yani. Neyi arıyorsam. Ha, bir dakika, şu güzel. Şuna. <laughs> Basamadan. Yani bu falan değil. Yanlışa bastım. Heh, şu. Bu güzel. Bakın bu kabarık ve hani çok da değil ve boyu yine güzel ve evet, bunu yapacağım sanırım. Niye ikide bir değiştirdiğimi ben de bilmiyorum. Seçmek için. Evet, bu güzel. Bu güzel. Bu bayağı beğendim bunu. Tamam. Bence bu iyi ya. Ama evet, kesinlikle bu. Şimdilik başka bir şey yani e, ne yapacağız başka? Saçımın rengini yapmayı unuttuk ya. Saçımın rengini nerede yapıyorum? <laughs> Evet. En güzel saç kesinlikle bu. Ben neden bu kadar aynı şeyi tekrar tekrar gösteriyorum bilmiyorum. Sakal yapmayacağız biliyoruz yani bir, bir zahmet. Gözümüz, gözümüz, yani renk. Evet. Saçımızın rengi kahverengi. Bu kahverengi güzelmiş. Başka da kahverengi zaten yani var da. Bu da olabilir ama direkt kolay olarak bunu yapalım, bitsin gitsin. Bu kadar koyuya da gerek yok. Bu kadar açığa da gerek yok. Benim saçım yani buna da benziyor aslında da. Neyse. Her şeyi aynı yapmıyorum ama olsun. <clears throat> Evet, bu bunu beğenmedim. Yok, bu tek kirpikli, bu altta ama bu alttaki de olmadı. İki kirpik zaten hiç istemiyorum. Bebek gibi gözüküyorum. Bu en güzeli. Tek eyeliner çekiyor gibi. Güzel. Burnumuza gelelim. Burun bu çok güzelmiş. Yani bildiğin top gibi güzel bir burun. Yine daha güzelini bulamayacağım ama gezeceğim. Bu ne ya, kocaman bir burun. Her neyse. Ee, bu küçücük bir burun ve bu çok garip geldi gözüme şu an. Her neyse bakalım bakalım niye ikide bir her neyse diyorum. Bu ne ya? <laughs> Çok güzel burun bu olsun. Böyle yani çok mantıklı ve normal burunlar var. Bakayım bu dediğim gibi. Evet, en güzeli bence bu. Yani bu millet bunu kullanıyor. Hep beğeniyor. Yani internette görüyorum. Ama bence yuvarlak daha güzel. Evet, şimdi burnumun ten, tam ten rengi olması istemiyorum ama pembe de olması yani burnum. Her neyse, yani her neyse deme bırakayım artık. Hmm. Ten rengim de koyu geldi. Şimdi açtım. Ee, burnum pem, yani ten rengimi bilmiyorum ya. Çok koyu gibi ama çok da açık gibi. Neyse bakarız sonra. En olmadı burnumun rengi güzel oldu. Şimdi kaşımı kahverengi yapalım. Heh, siyah kaşla böyle ne bileyim bir garip gözüküyor. <laughs> Yani ne bileyim şey gibi böyle diye bakar gibi bir garip gözüküyordum. Yani o yüzden iyi oldu. Ha, bunun gibi gözüküyordum. Her neyse bu kaş güzel. Zaten ben genel olarak kaşları biliyorum. Hiç başka güzel kaş bulamadım. Bu mu yani? Bu da ne bileyim aa der gibi. Bu zaten botoks yaptırmış gibi gözüküyor. Bence çok ince ve yani bu güzel. Yani bence bu güzel. Yine de bakıyorum tabii ki. Evet, bu güzel. Ağzımızı seçelim. Zaten bir tek ağız kaldı. Sonunda artık kıyafete geçebiliriz. Tabii de çiller falan var. Neyse. O çok cool'um. Çok güzel. Evet, bu, bu güzelmiş. Yani bu bile daha güzel diğerinden. Bu çok tatlı. Her neyse yani böyle bir ağız yapmayacağım. Bu güzel. Bu baya güzel. Yani bence güzel yani. Evet, büyük ihtimalle bu ağız yapacağım. Niye ekran niye dondu ya? Ha, evet. Yani bu da bir garip falan da yani bence en güzeli o az önceki baktığımız bu. Evet, bunu yapıyoruz. Yine de bir yine tekrar bakıyorum. Bunlar işte efsane. Bu çok tatlıymış ama yine benim karakterim bu. Sonuçta benim ana karakterim yani hani güzel, hani her zaman kullanacağım için hani saçma sapan şey eklemek istemem. <laughs> Bu da hep ağzım açık yani biraz yeter bence. Evet, bu güzel. Zaten başta seçtim ben, niye hepsini tekrar tekrar yazıyorum. Ben çil istemiyorum. Bana çil yakışmıyor bence. Evet bakın bence yakışmadı. Zaten yapsam da yine bakıyorum tabii her şeye. Bakayım başka ne var. Yapsam bu çil yaparım ama zaten genel olarak dediğim gibi çil yapmayacağım diyorum. O zaman neyi tekrar açıklıyorsam ben de. Yani bu renk olabilir çünkü çil gözükmüyor ama sanki gözüküyor gibi biraz. O yüzden evet olmayacak, çilimiz olmasın. Tamam. Ee, bana hiç çil yakışmıyor çünkü. Evet, yanak yapalım. Yanak yanak yanak. Şu çok güzel bak, şu kenardan öyle minik minik. Ama ten rengi değil yani, pembe yapalım.
Bu olabilir. Bu zaten turuncu ya da pembe. Bilmiyorum, bu da çok pembe gibi. Palyaçoya dönüyoruz gibi yani. Kırmızı zaten bordo hiç istemem. Bunların da hepsi bordo falan. Evet, büyük ihtimalle bunu yapacağım. Evet, bu çok tatlı oldu. Bunun açığı güzel. Tamam. Bence iyi. Yani karışık istemiyoruz. Hemen kıyafete geldik. Evet, şimdi sonunda kıyafet seçebiliyoruz. Ay, çok yoruldum ya. Bir saattir konuşuyorum. Bir saat dediğim de kaç dakika olmuş. Oo. Her neyse. Ee, şimdi karakterime kıyafet yapacağım da bu, bu acaba kız için mi erkek için mi bilmiyorum. Unisex, yani genel olarak bir kıyafet gibi gözüküyor. Her neyse. Ee, ama yani bilmiyorum, bunu normalde giyerim ama hani böyle ana karakterim olacak ya, ilk yaptığım karakterin hani güzel bir şey giymesini isterim. Hani ee, şey gibi bir şey. Hani bu, bu ne alaka ya? Elbise gibi bir şey aslında. Mantıken o zaman elbiselere bakmam lazım. Olsun yani, buraya da bir genel bakayım. Ama elbiselere mi gitsem emin değilim şu an. Çünkü yani bilmiyorum, böyle üst alt normal bir şey gibi ama böyle hani anladınız mı bilmiyorum ama iyi karakterim olduğu için ana karakter olacağım. Herkes bunu tanıyacağı için beni e, herkes hani çok kişi görecek sanki gibi. O yüzden ilk başta şeyle elbise giymem gerektiğini düşünüyorum. Yani güzel bir şey. Tabii elbise mi bir tek güzel, o apayrı bir mesele de yani. <coughs> Her neyse. <laughs> Yine her neyse dedim ya, neyse. Ee, bu, bu güzel ama yani bunu da dediğim gibi yani ana karakter olarak anladık yani artık ya. Allah Allah, neyse. Ana karakter olarak böyle bir şey giymem. Yani giyerim. Çok da güzeller de yani. Her neyse, bence anladınız. Yine her neyse dedim de boş verin gitsin yani. Tamam, şimdilik o zaman e, yani takım elbise falan giymeyeceğim. Yine de bakıyorum, evet. Elbise, elbise giyeceğim. Bakayım, bunu giymeyeceğim yani, bu güzel bir elbise. Bunu da giyiyorum da yani. Hani ana elbise bu olabilir ama bu da sade gibi ama güzel tabii. Bu elbise çok tatlıymış neyse ama hani <laughs> ilk kıyafetim olarak. Neyse, bu çok güzelmiş. O rockçı, bu hayır, bu en güzeli bunlar falan. Evet, burada çalışan bir kadın olmak istiyorsanız falan filan. Evet, sporcu olmayacağım ama yine bakıyorum işte. Evet, bu efsane. Sportif kıyafetler bunlar da çok güzel de yani giymem şu an. Mayo mu giyeyim yani ilk karakter olarak. Şu montlar falan güzel oluyor ama kaymaya gitmeyeceğimiz için yani e, ne diyeyim, bu da güzel tabii de yani yine de ne bileyim kaymaya gitmeyeceğiz ve hani o kadar karışık bunlara sinir oluyorum, böyle üçgen yaka falan giyiyorlar ve bence hiç yakışmıyor karakterlere ama olsun. Ay, aa bu çok güzel. Evet, kaymaya gitmeyeceğiz deyip benim seçtiğim kıyafet yani. Anca bu kadar olur yani. Ama çok güzel, böyle prenses elbisesi gibi. Yani bu ne alaka? Evet, bakın hani ana karakter, hani prenseslik falan zaten kanal ismi de F N P Prenses, oradan belli oluyor.
İşte belli oluyor yani. Şimdi o yüzden başka bir şey bakı, bakayım mı bilmiyorum. Bakınca kesin sonra beğenmeyip değiştireceğim ve sonra bulamayıp böyle bir saat kararsız kalıp bekleyeceğim ama olsun. Ee, tamam. Karar verdim. Vermeyeceğim. Evet şimdi şapka şapka takmam ben. Ta, taş ay ne diyorum ya. Taç takmayı çok severim. O yüzden bere bakıyoruz yani. <laughs> Allah Allah. Neyse bakalım buradan değişik değişik bereler var. Hani bere bu kıyafete de çok yakışır zaten. Aslında yakıştı gibi. Ama bu bere çok tatlıymış ama pek uymadı. Şu pembe olan. Geçtik ama olsun. Ha, bu bere, bu bere. Ama genel olarak bere istemiyorum dediğim gibi. Evet burada değişik değişik şeyler var. Dediğim gibi ben taç alayım ama neyse. Taç alayım. Evet sonunda taca gelmeyi hak ettim. Evet yani bu güzel yani ama bu kıyafete ne alakası var? Bu çok güzel abi, yakıştı ama bu olmadı. Yok bu biraz hani evlilik bir şey ama bu güzelmiş, bu çiçekli. Bakalım bu ne alakaya çiçek deyince. Evet bakalım ben mesela böyle düz taş değil de genellikle böyle evde böyle taşlar takıyorum. Bu değil, küçük olan daha güzeldi. Her neyse e, buradan da o taşı beğenemedim aslında. Yani ya bunu takacağım. Şu bir dondurmalıya baksam ya. Evet bakayım. Aa, çok tatlıymış. Bunu bazı artık bir videolarda falan giyerim herhalde. Umarım video çekebiliriz bu arada. Prenses tacı. Prenses tacı güzel ama gümüş mü yani, altın lazım. Kıyafetim zaten ap altın. Hani yani ama aa, evet altını da bulduk. Ama bu da küçük sanki yani biraz daha ihtişamlı olabilirdi. Yani bunun gibi boyu olabilirdi. Ama bu boyda da gümüş yakışır. Aa, evet en güzeli buymuş zaten prenses tacı olarak. Evet neyse. Altın her zaman daha ihtişamlıdır zaten. O yüzden bence yeterli. Evet şimdi girelim girelim. Gözlük. Bu çok yakıştı. Gözlük istemiyorum. Bunu da videolarda giyerim ana karakter olarak. Anladık artık ya. Hmm. Evet buradan hiçbir şey istemiyorum. Emin değilim. Burada hiçbir şey beğenemedim. Her neyse hala bakıyorum yine de hiçbir şey beğenemedim. Yok. Yani bilmiyorum şu an gaz maskesi mi takayım, çiçek mi takayım kafama, kulaklık mı takayım, göz, havuz gözlüğü mü takayım yani maske mi takayım. Maske de artık takılmıyor aslında. Toca Life getirdi ama artık takılmıyor ve ben çok boş konuşuyorum. Ve video kaç dakika oldu yani. Her neyse video yani şu an oyun yine dondu ve ben burada kaldım. Ah, şu an <laughs> niye hareket edemiyorum acaba? Ve videoyu da kapatmayı unuttuğu için hala burada bekliyoruz. Yani şu an demeyin saçmasan. Ha, sonunda, sonunda akıl edebildim yani gitmeyi. Evet böyle robot kollar falan da var ama robot kolları ben beğenmiyorum ve istemiyorum yani. <coughs> Karakterim bitti. Ay bütün çok konuştum ama umarım izlenir. Kesin izlenmeyecek kadar uzun olduğu için en azından bir kısmında izlense izlem, görüntülenmeye gidiyor. Neyse güle güle arkadaşlar. <laughs> Yani ben ne diyorsam artık.